Bu videoda input class'ını ve Unity'deki bu esrarengiz sekme ne işe yarıyor onu göreceğiz. Esrarengiz sekmeye nasıl mı ulaşıyoruz? Çok kolay. Unity açıyoruz. Sol üstteki Edit, Project Settings, Input ve voila! Bu sekme ne işe yarıyor peki? Klavyeden veya başka şeylerden girdi alırken bu şekilde bir sürü if yazmak yerine bunları kullanıyoruz. Ve bu if'lerden kurtuluyoruz. Bu paneldeki şeyleri input.getaxis şimdi hangisini yapıyor? X ile dolaşabiliyor muyuz? Aslında raw olan adı üstünde çiğ veri alıyor. Diğeri ise üstünde oynanılmış veri alıyor. Diyelim ki ben manyağım ve AD yerine FG ile sağ sol yapmak istiyorum. O zaman paneli geri açıyoruz ve buradaki AD kısmını FG ile değiştirdik mi tamamdır. Bunlarla karakter kontrolü, kamera kontrolü, kamera döndürme vesaire şeyler yapabiliriz. Aslında ne yapabileceğimiz tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Sadece -1 ve 1 arasında değer döndürdüğünü bilin yeter. Videolarıma çeki düzen getirmeye karar verdim. Bu eğitim formatı daha iyi olur diye düşünüyorum. Zira hem kısa hem de akılda daha kalıcı. Sonraki videomda joystick konusuna tekrardan değineceğim. Bu sefer örneklerle.